Metal Gear Solid serisi yalnızca askeri aksiyon ve casusluk üzerine kurulu bir oyun değildir. Hideo Kojima'nın yarattığı bu evren, Soğuk Savaş döneminin gölgeli projeleri, gizli örgütler ve gerçek dünya komplo teorilerinden beslenir. Özellikle CIA'in tartışmalı MK Ultra projesi, oyunlardaki birçok detaya ilham vermiştir. MK Ultra, 1950'lerde başlayan ve onlarca yıl süren gizli bir CIA programıydı. Amacı, zihin kontrolü üzerine deneyler yapmaktı. Deneklere haberleri olmadan LSD gibi güçlü uyuşturucular verildi, hipnoz teknikleri denendi, psikolojik manipülasyonlar yapıldı. Amaç, insan zihnini kırmak, yeniden inşa etmek ve adeta itaatkar bir asker yaratmaktı. İşte bu noktada Metal Gear Solid devreye giriyor. Oyunlarda özellikle Psycho Mantis gibi karakterler veya The Patriots adı verilen gölge hükümet yapısı, MK Ultra deneylerini anımsatan olaylara atıf yapıyor. İnsanların bilinçlerinin manipüle edilmesi, askerlerin deneylerle güçlendirilmesi ve hükümetlerin gizli projeleri oyunun temel taşlarından biridir. Kojima'nın oyunlarındaki en çarpıcı noktalardan biri, oyuncuya doğrudan gerçeklik ile oynadığını hissettirmesidir. Psycho Mantis'in sizin hafıza kartınızı okuması veya oyun içinde joystick hareketlerinizi kontrol etmesi, aslında zihin kontrolü konseptine doğrudan bir gönderme olarak yorumlanır. Bu, MK Ultra'nın en korkutucu iddialarından biridir. Gerçeği manipüle etmek ve insan davranışlarını kontrol altına almak. Gerçek hayatta MK Ultra deneyleri öylesine travmatik sonuçlar doğurdu ki birçok kişi hayatını kaybetti ya da psikolojik olarak yıkıldı. 1970'lerde skandal ortaya çıktığında birçok belge imha edilmişti. Bugün elimizde yalnızca kısmi bilgiler var. Ancak komplo teorisyenleri CIA'in bu programı asla tamamen sonlandırmadığını, farklı isimler altında hala sürdürüldüğünü iddia ediyor. Metal Gear Solid'deki Patriots örgütü, dünya düzenini perde arkasından kontrol eden bir güç olarak tasvir edilir. Bu yapı, gerçek dünyada sıkça tartışılan derin devlet veya Illuminati kavramıyla benzerlik taşır. Oyunlardaki karakterlerin hafızalarının silinmesi, sahte anılar yüklenmesi veya biyolojik olarak değiştirilmesi, birebir MK Ultra belgelerinden ilham alınmış gibidir. Kısacası Metal Gear Solid, yalnızca bir video oyunu değil, aynı zamanda tarihin en karanlık projelerinden birine, yani MK Ultra'ya tutulmuş bir aynadır. Oyunun sunduğu kurgu bizi şu soruyla baş başa bırakır. Gerçekle kurgu arasındaki sınır nerede başlar, nerede biter? Peki siz ne düşünüyorsunuz? Metal Gear Solid, MK Ultra gibi gerçek deneylerin bilinçli bir yansıması mı, yoksa sadece bir oyun senaryosu mu? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın ve daha fazla gizemli içerik için abone olun.